Sevimli Dostlar.
Sevimli Dostlar dünyasına hoş geldin. Nerede oynamak istersin? Doğa. Bitkilerin ve hayvanların evi Sevimli Dostlar Ormanı'na hoş geldin. Ne oynayalım? Çiçek Bahçesi.
Rengarenk çiçeklerle dolu bahçeme hoş geldin. Bendeki çiçeğin eşlerini bulabilir misin? Başka birini dene. Başardım. Tekrar dene. Başka birini dene. Başka birini dene. Tekrar dene. Harikasın. Başka birini dene. Başka birini dene. Başka birini dene. Başka birini dene. Başardım.
La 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 la.
Sevimli Dostlar'ın birbirinden eğlenceli ve eğitici oyunları Google Play ve App Store'da seni bekliyor. Hemen indir ve oynamaya başla.